Bismillahirrahmanirrahim. Bugün Allah razı olsun. Bizim Kur'an okuyan talebemize, Kur'an kursuna yani medresemize kaşarlı yumurtalı pide gönderdiler. Allah razı olsun. Yani tabii biraz maliyetli olabiliyor ama neticede Kur'an okuyan bir talebe ikramın maliyeti olur mu? Allah razı olsun. Düşünülür mü? Allah razı olsun. Rabbim Celle Celaluhu. Maddi manevi yardım eden, buraların kirasını ödeyen, böyle sularını, faturalarını, yemesi, içmesi, yaşası ödeyen bütün abilerimize Rabbim Celle Celaluhu ebedi razı olsun. Hem dünyada hem ahirette razı olsun. Rabbim Celle Celaluhu hiç sıkıntı yüzü göstermesin. Bir tane Kur'an okuyan talebe, velev ki Kur'an değil de bir elif okumuş olsa, bir B okumuş olsa ona dünyayı ikram etseniz valla yine de ki ona şey gelmez Allah'ın izniyle. Din düşmanları vardır, dine düşman olan insanlar vardır. Yani aksi olan insanlar vardır. Onların kafası çalışmıyor, onlar basmıyor. Onlar varsa yoksa dünyalık. Böyle bir 3-5 Müslüman bir arada gördükleri zaman da aynı irrite oluyorlar. Böyle çok acayip derecede Müslümana karşı düşmanlar. Allah razı olsun. Müslüman Müslümanı sever. Müslüman Müslümana Allah yolunda yardımcı olur. Efendi Hazretleri buyuruyor ki, Mahmud Efendi Hazretleri, ben talebeleri kendimden bile çok seviyorum buraya. Kur'an okuyan talebe elbette seviyor. En iyi Efendi Hazretleri anlıyor. En iyi Efendi Hazretleri. Çünkü Kur'an'a en düşkün o, talebeye en düşkün o, bu yola en düşkün o, dine en düşkün olan o. Çünkü Allah dostu, Allah'ın dostu olduğu için en iyi o bildiği için talebeleri diyor, yani Kur'an okuyan bir talebe kendimden bile çok seviyorum diyor. Tabii şimdi şöyle bir şey, herkesin bir sorumluluk alanı vardır. Herkes evini, barkını, ocağını, arsasını, işini muhafaza etmek zorundadır. Ama din hepimizin sorumluluğu altındadır. Bazı abilerimiz tabii işleri var, güçleri var. Yani bu işlerle ilgilenemiyorlar ama buranın kiralarını ödüyorlar, elektriklerini ödüyorlar, işte iaşesine yardım ediyorlar, talebelerin işte giyimine, kuşamına, elbiselerine yardım ediyorlar. Onlar da Allah'ın izniyle bizimle aynı şeydeyiz yani ortağız, sevapta ortağız Allah'ın izniyle. Yani sevapta ortağız. Kur'an okuyan bir talebenin bir ayakkabısını, işte efendim bir takkesini, bir sarığını, bir cübbesini alsa Allah'ın izniyle okumuş gibi. Yani burada okumuş gibi oluyor elhamdülillah. Belki okumak daha faydalı. Biz yalnız başımıza ne yapacağız? Yani tek başımıza biz ne yapabiliriz? Yani aşağıda kız kurslarımız da var. Elhamdülillah. Yani bir adam, bir hoca tek başına ne yapabilir? Allah razı olsun. Biz hepimiz Müslüman abilerimize, Müslüman kardeşlerimize inanan, bu yolu seven, bu işe gönül veren insanlarla beraber hizmet ediyoruz. Allah Celle Celaluhu bizde çok onları mükafatlandırsın. Tamam biz bu işin derdini çekiyoruz gibi değil. Haşa biz bu bir derdini falan da çektiğimiz yok. Tamam biz buradaki hizmet etmeye çalışıyoruz. Bak bu şeyi çeken hoca kardeşimiz. Bir sürü hocalarımız, bir sürü hoca hanımlar bu yola hizmet ediyorlar. Ama emin olun esas işin gizli kahramanları buraya maddi olarak yardım edenler. Yani kiralarını ödeyenler, iaşesini karşılayanlar, talebelerin işte bireysel ihtiyaçlarını karşılayanlar, takke, cübbe, şalvar gibi. Allah razı olsun. Bak bu mesela bu çocuk ne kadar nurlu, ne güzel değil mi? Talha'yı zaten herkes tanıyor. Talha'yı tanımayan var Allah'ın. Talha hoca oldu. Kur'an okuyor, bir sürü ezberi var. Mesela işte Beddua'dan aşağısını biliyor adam. Değil mi? Amener Resulü ezberledi, işte Levezel'e ezberledi. Ondan sonra başka Ayetel Kürsi biliyor değil mi? He, bir sürü. Ne dünyayı değer bu adam şimdi ya. Bir sürü orada var, burada var, aşağıda var, aşağı sokakta var.
İstanbul'un her tarafında medresemiz var. Elhamdülillah Allah ziyade eylesin. Allah Celle Celaluhu iki dünyada aziz eylesin. Maddi manevi kim yardım ediyor Rabbim Celle Celaluhu onların defterine öyle bir yazsın ki hiç silinmeden o yazıyla Allah'ın huzuruna çıkmayı Rabbim nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.